Ay siz ne yiyorsunuz?
Dondurma.
<gasps> Demir, dondurman ne kadar değişikmiş.
Anne bak, bu turuncu, bu sarı, bu turuncu, bu demiri, bu patlayan şeker.
O patlayan şeker mi?
Hayır, durun, yanlış söyledi. Sarı, turuncu.
Hayır, doğru söyledi.
Hayır, bunu turuncu dedi, bunu sarı dedi.
Hayır, sonra değiştirdi.
Sarı, turuncu, pembe, sonra patlayan şeker.
Evet, seninki neyle? Göster bakalım kabını. Ay düştü. Maraş'ım sandviç. Bakın bende de Magnum var. Ben de Magnum yiyorum. Gördüğünüz gibi. Demir seninkini çok merak ediyorum. Tadı nasıl?
Efsane güzel.
Tadı çok mu güzel?
Bunun da bisküvisi efsane.
O da bisküvili değil mi BEREN? Bence çok lezzetlidir. Bakayım. Hani gelmedi ses? Patlayan şeker sesi gelmedi Demir. Isır bakalım bir daha. Gelecek mi bakalım?
Gerçek gerçek.
Isır bakalım anneciğim. Ay aç bakalım ağzını. Ay geliyor gerçekten de. Ben de Magnum yiyorum.
Bana bakın, bir kere ısırayım.
Seninki de çok lezzetli görünüyor BEREN, pastalı. Ama Demir'in renklerine bayıldım. Demir ya. Umarım bununla hasta olmazsın Demir.
Umarım.
Buralarda da mı patlayan şeker var?
Hayır, onlar buz buz.
Şunlar da mı? Buz mu?
Evet.
Sadece yeşil yer miydi patlayan şekerli? Ha, hadi yiyin bakalım. Ben de Magnum'umu yiyeyim bakalım. Arkadaşlar şimdi dondurma saati yapıyoruz. Çocuklara ufak bir sürpriz yaptım ben. Onlara ders arasında BEREN şu an ona güzel bir sürpriz yaptım ve dondurma verdim. Görüşürüz arkadaşlar. Sizin de şu an dolabınızda dondurmalar varsa hadi siz de bizimle beraber yiyin, olur mu?
Evet.
Hadi görüşürüz. Yiyenler bizim yorumlarımıza yazsın.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Yemeyenler de yazsın.
Tamamdır. Görüşmek üzere.